Eski videomuza bakacağız bakalım.
İngiltere'ye gidecekmiş.
Ve YouTube kariyerimde ilk başlayan şu shorts buydu.
Tabi İngilizce.
<laughs> Spoiler vermek hiç vermemek için kanalıma bakıp izleyebilirsiniz. İşte.
Bugün rahmetli Kemal Sunal
Orada o sıralarda Samsung telefon kullanıyordum. Bilgisayarım da vardı. Arkadan sesi açıp oradan sanki yani Samsung kullandığım için yani neyse ya. <laughs> Bakın. Bu benim bilgisayar. Elimde de Samsung telefon var. Daha o zamanlar bu tele bu Oppo telefonu geçirmemişim. Bu yüzden böyle oradan açıp oradan yapıyormuşum.
Arkadaşlar hani çek.
O sırada orada hep özür dileme ve sonra ben girişim. Bak, eskiden böyle tipim vardı. Sonra buna geçiş, yani yeni gözlük değiştirmek önemli. Tipinize bakın yani. Burada kardeşimi seviyormuşum.
Severiz zaten.
Ve ilk ba- <laughs> ilk başta bir şarkı öğrenmiştim. Arabada gaz pedal. Ve ben hep YouTube'a YouTube eski kariyerime bu şarkıyla başladım.
Yürüyorum taraflara, arkamda alem. Koklamış gülü ve kurumuş zaten.
Bakın, dans mı yapalım?
Yokla bak cevabı alacağım aynen. Arabada gaz pedal.
O, o sıralarda da seçim günü vardı, tamam mı? Diyor, ben Muharrem İnce'yi severdim. Adam çocukları eğlendiriyor. Sonra adaylıktan çekilmiş. Sonra ben de işte <laughs> neyse.
Severiz zaten.
Bak burada, aa bak bu da seçim günü.
Severiz zaten. Yürüyorum taraflara, arkamda alem.
on dört on dört Mayıs seçim günü.
Koklamış gülü ve kurumuş zaten. Yokla bak cevabı alacağım aynen.
O zamanlarda bir tane Roblox fotoğrafı vardı.
Arabada gaz pedal, oltayı attım yakaladı.
Evet, sınavları ve orada sınavlar başlamıştı ve okullar başlan, başlanıyor. Ben de şöyle sınavlarıma çalışırken öylesine bir video çekeyim dedim. Ve yine arabada gaz pedal.
Severiz zaten. Yürüyorum taraf.
Burada şey olmuştu. Bilgisayara yanlışlıkla virüs yüklemişti ikinci dayım. Şey, Onu geçiyorum. Size anlatmayayım o olayı. Evet, o zamanlar yine yakışıklıyım be. O, o sıralarda da insanları güldürmek ilk bana başladı ve elli saniyede espriler deyip kendime güldürme, sizi güldürdüm ama güldüremedim. Ve, ve o sıralarda arkadaşlarımla tanıştık, tamam mı? Sokaklarda Ahmet Ahmet diye bir tane arkadaşım vardı. Sonra onunla video çektim. Sonra pikniğe gitmiştik. O sırada Ahmet kişiler Kaiser tüm gün edit çektik. Onu videodan sonra da diyeceğim. Evet, o sıralarda Beşiktaş videoları çekme zamanı geldi. Ve arkaya da şarkıyı koyuyordum. Ve misafirler de o sırada gö gözüyle. Bu da bu video çok dandik. Çok dandik ya. Bu video çok dandik. Bu güzel ama. Bak o sıralarda köye bir de bir bir kişinin köyüne gitmiştik. O, o sıralarda videosunu çektim. Neyse.
Çocuklar son hafta diye okula gelmemezlik.
Ha, Kaplumbağa deden diye bir video izle şey atmıştım. İzlenme almıştı tabi. Ve İpo, İpoş'u da unutmadım tabii ki. Turkish Sigma. Evet. Arkadaşlarım okula iPhone on beş getirir ama ben okula Nokia otuz üç gelince okulun karizması. Böyle sempatiko videolar çekiyor ya, ben de ondan tutundum ve öyle videolar çekmeye başladım.
Evet.
Ve burada green screen kullanıyorum yani. O sıralarda green screen'i şimdiden öğrenmişim. Ve hala devam ediyorum.
Arkadaşlar.
Ve efektlerden balık gözü diye bir şey vardı. Onu kullanınca nedense böyle tipim oluyordu. Neyse. Atam diye video çekmişim. Teyzeye bak be. Böyle teyzeye gitmiştik, bir tane teyzeye. Sonra onlara video çektik. Video izlenmese de benim için komikti. Bunları geçiyorum zaten. Ev.
Bir dakika, yorumları niye ben devre dışı bırakmışım? Heh, uzaylı <laughs> İpoş. Bunu hala oturuyorum ya. İpoş buna hep gülüyor yalnız. Onu söyleyeyim. Evet.
O baba. O baba.
Evet, bugün filtre deniyoruz.
Ve o sıralarda filtre deniyorduk. Yani nasıl tipler olacağımızı merak ediyorduk. So- sonra işte kom poli, ba, polis merkezine gitmiştik.
Evet arkadaşlar.
Orada bir tane çocuk vardı. Onunla da uğraştık.
Bu ne lan ben?
O sırada böyle videolar çektim. Çektim falan.
Evet, bugün babamız araba çekiyor.
Ve oradan döner eve dönerken böyle video çektim. Ve ilk mister Beast videomu çekmiştim. mister Beast değil de şimdi yeni mister Beast değil. Şu an kendimi eskilere götürdüm ve ve karşınızda mister Beast'in videosu. Bu izleniyordu yalnız ha. Şimdi yani bu video izlenmişti çok komik diye. Sonra bir sıkıntı oldu. Yorumlar kapalı. Ve ilk otuz aboneye kutlayışımı göstermişim size. Yani Yağız Kayra otuz abone. Oğlum ya. Şimdi doksan.
Evet arkadaşlar, bugün kırk altı.
Sonra, sonra kırk altı abone oldum. Ve Emir bana şey demişti. Arkadaşlar o kırk o kırk altı biz kırk biriz, onu elli abone olup geçeceğiz demişti. Ve ben ona meydan okudum.
Emir buradan sana meydan.
Sonra ona meydan okumuştum. Bak. Uf. Orada iyi geçti ha. kırk altı abone oluşumu gösteriyorum. İyi.
Bak E- Emir.
Bir daha düşün diye video çekmişim. Bak bulundu demişim. Beşiktaşlı heykelliler like ve abone oldu dedi. Şey, inan bir oraya <laughs> başlık bulamıyordum. Şimdi ona hangi yıl hangi tarihi de koymak istemiyordum. O sırada inan bilmiyorum diye bir şey çıkmıştı ve ben de onu yaptım. Ve ilk sekiz abonemden kırk sekiz abone. Yani iki abone kazanmışım. Aga. <laughs>
Emir bizim Galatasaray
Galatasaraylı olup dalga geçemezsin tamam mı dostum falan demişim. Roblox oynadıysan like ve, ve abone ol demişim. Oyuncu. Yani o diyorum ki eğer bir oyuncuysanız Roblox oynamışsınızdır.
Bugün şimdi efekt deniyoruz.
Bir tane aşağıda arkadaşım vardı.
Tabii ki bu arkadaşımızla.
Ona yine efektleri denedik. Ve linkini koymuşum. İzleyenler, merak edenler bakabilir videolarıma.
Arkadaşlar, Emrah'la bizi suçladılar.
Ha, Emiray'la şey yapmıştı ya. Böyle saçma sapan sorular, kardeşini dövdün mü falan sormuşlardı. Ben de ona onlara meydan okudum.
Her şeyimizi kanalını satacağız dediler. Biz de onlar
Evet, o sıralarda da yine olaylar vardı. Yine olaylar. Ve biz şeye gitmiştik, tatile giderken Galatasaray Stadyumu görmüştük. Onu çekeyim dedim. Sağ olun, yine kazandırdınız beni. Video çok izlendi. Bir şey, ormanda durmuştuk arabayla. Sonra ben de video çektim yine. Yine Subway Surf'le ilgili videolar çektim.
Zaten yürüyorum taraflara, arkamda alem.
Biz orada markete gittik.
Toplamış gülü ve kurumu zaten yok.
Şey, alış şöyle mutfak reyonlara falan bakarken koltuk masası gördük ve yine o eski dönemlerimizi biraz hatırlayalım diye arabada gaz pedal dansı yapmıştım. Ve anılarımı gösteriyordum. Orada bu videonun en dandik videosu. Bunu TikTok'a atsam bir milyon, YouTube'a atsam bir görüntülenme. Bu çok izlendi, onu biliyorum. Roblox hesabım diye özenmiştim. Sonra iki <laughs> neyse devam edelim. Evet, o sırada masamı çektim. Ve hala masa orada değil, yerine değiştirdik yani. Ve o sıralarda da Emiraylar gelin oğlum burada abiniz var diye video çekmişim.
Onların telefonları acı acı çalacak.
Oralarda laf atmışım.
Hadi gülüm yandan yandan biz korkmayız.
Oğlum o sırada R T'nin lafı kullanmak. Yeah. Ve iki gündür video atamadım. Sonra ben de onu şöyle yapmak istedim. İki gündür video çekemediğim için takipçilerimin mumin karizması.
Ve şey, okullar açılacağı için video atamayacağım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Hangi ayakkabı alsam?
Yalnız az video gelecek, onu söyleyeyim. O sıralarda yeşil ekran diye bir şey bildim ve bir süre yeşil ekran çektim. Onu da çektim. Ve sağ olun, bunu YouTube'un en birinci videosu yaptınız kanalda. sekiz bin görüntülenme. Herkesi Bodrum'da fotoğraf çeker ama ben köyde fotoğraf çekerken Mumin karizma. <laughs> Evet. Köye giderken ben. Ve o sıralarda kanalım Google sayesinde kapanmıştı. Çünkü yaş, ben kendi yaşım, kendi doğum tarihimi girerken <laughs> Google kapatmıştı. Ama babamın hesabını kullanarak yine döndüm oraya.
Birileri demiş ki
Ve demişti ki, ha, Emir demişti ki, ha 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 ne oldu lan Yağız, hesabını kapattık lan. Evet arkadaşlar kapattık falan diyordu. Ama asıl görevi Google kapatmasıydı. Ben de ona laf atmışım ama Samet Karataş diyor.
Samet Karataş öldü. Şimdi söyle.
Evet yine oradaki yani para atmalar vardı ya, onu yine geç şimdiden yapıp onu yine yapmışım. Ve kö- köye gitmiştim.
Evet bugün
Köye köye köye. E, ve köyde video çektim.
Hazırsanız biz içiyoruz.
Abiyle çay keyfi. Hashtag Kaiser Türko.
N P C o.
Ve o sıralarda N P C olduğunu düşündüğüm kişiler part bir diye bir video yapmıştım. Asıl bunu Kaiser'den aldım. Ve bu video videonun üçüncü videosu. En çok izlenen video.
Evet bugün de
Ve dede hastaneye gitmiştik. Dedemle efekt denedik. Ve babamın uyuşu. <clears throat> Ve bu çok izlendi. Kylian Mbappe Ümidi diye video çektim ve çok izlendi. Yaz otelimiz diye video çektim. O izlenmedi. Gigachat ne? Orada aslında İngilizce subscribe yazıyordu. Ben onu Türkçe'ye çevirip abone ol yazdırdım. Bence ikna edici. Bana bak akıma.
O sırada hep keşfetime bana bak akımı diye bir şey vardı. Ben de onu yapayım deyip deyim dedim ve yaptım. Ve yine green screen'ler. Ben nasıl, nasıl yapıyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Öncelikle green screen'li videonu alıyorum, gizliye alıyorum kendime. Sonra o videoyu indirip video yükledi kısmından yüklüyorum. Yani <laughs> yani böyle videolar geldim ve şimdi tuvalet videolara. Ve ilk Beşiktaş formamı o, o zamanlarda almıştım. Ne ara almışım lan? yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üç. Güzel. Ve yetmiş dokuz görüntülenme, ye ye. Yine
Saçım şekil.
şu tipi görünce aklıma kız fotoğrafları, kız kız gibi oluyorum. Şaka yapmıyorum, harbiden öyle. Ama neyse. Ama ben erkeğim dostum.
Saçım şekil.
Bugün WhatsApp
O zamanlarda WhatsApp grup ben çıkmak istiyorum diyen arkadaşlarım çok vardı. Ben de öyle ifşa çekeyim. Ve Emir'e laf atmışım. Ve
Artist mi? Ne?
ipoçla efektler, mefekler.
N P C.
Neyse video bu kadar. Diğerlerini kanalımdan izleyebilirsiniz.